Evet çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 4. sınıf sosyal bilgiler dersinden bir konuyla başlayacağız. Evet, bilinçli tüketici temasında yer alan temasındaki son konumuzdan bahsedeceğiz. Tüketime evet, israfa hayır. Tüketmek nedir? Bir şeyi amacına uygun olarak kullanmaktır. İsrafsa bir ürünü amacı dışında boşa, boş yere, kaynağı, ürünü boş yere harcamaktır. Bu sadece ekmek, su, yemek, içecek değildir. Bu elimize, aklımıza gelebilecek her şey için yapılabilir. Nedir? Bir şeyi israf neymiş? Bir şeyi, bir kaynağı ya da bir ürünü boş yere harcamaktır. Evet, kitabımızda belirli başlı yerler var zaten. Mesela ilki tahtada da yazıyor, ekmek israfı. Çocuklar, haberleri izliyorsanız zaten çokça görüyorsunuzdur. Ülkemiz dünyada en çok ekmek tüketen ama en çok da ekmek israf eden ülkelerden bir tanesi. Öğretmenim, nasıl ekmeği israf ediyoruz? Birçoğunuzun evinde oluyordur ya da birilerine şahit olmuşsunuzdur. Ekmek birkaç gün içerisinde tüketilmezse üzerinde küf, mantar gibi zararlı bakteriler yer alabilir. İşte bu da ekmeğin içini, dışını, her şeyini bozuyor ve tüketilemez bir hale getiriyor. Ne yapmamız gerekiyor çocuklar? Ekmeği ihtiyacımız kadar almamız gerekiyor. Eğer ihtiyacımızın dışındaysa bunu hemen fark edip, analiz edip ekmeği dolaba saklayabiliriz, buzluğa saklayabiliriz. Ekmek buzlukta 6 ay boyunca hiç bozulmadan kalıyor, biliyor musunuz çocuklar? Yani buzluğa atıp dışarı çıkarıp buzun erimesini bekledikten sonra ilk tazeliği kadar olmasa da ekmeğimizi kullanabiliriz. Ya da ne yapabiliriz? Küçük küçük ufalayıp annelerimiz köftelerin içine koyabilir. Ya da martılara, kuşlara o ekmekleri verebiliriz ki ben çoğunlukla penceremin önüne küçük bir kaba bunu koyuyorum ve kuşlar gelip oradan yararlanıyorlar. Böylece ekmek de israf olmamış oluyor. Ya da köpeklere, kedilere evinizde artık yemekleri ya da ekmeği kapının önüne bir kap suyla beraber koyup hem sevgili canlı dostlarımıza yemek olur hem de siz de faydalı, iyi bir hareket yapmış olursunuz. Daha sonra ikincisi su israfı. Biliyorsunuz çocuklar, biz maalesef ki suyu verimli kullanamayan ülkelerden bir tanesiyiz. Evet, ülkemizde yağmurlar, karlar yağıyor, barajlarımız suyla doluyor ama biz bilinçsiz tüketiciler olduğumuz için maalesef ki barajlardaki sular azalıyor. Peki siz su israf olmasın diye önlemler alıyor musunuz?
Evet dediğinizi duyar gibiyim. Çok basit önlemler bunlar çocuklar. Mesela ellerinizi yıkarken 30 saniye yıkıyoruz değil mi ellerimizi? Musluğu açık bırakırsak 30 saniye boyunca o su boşa gider. Dişlerimizi fırçalarken bunları boşa akıtmamalıyız. Sebzeleri, meyveleri yıkarken bir kabın içerisinde yıkamalıyız. Evimizde bulaşık makinesi varsa bulaşıklarımızı bulaşık makinesinde yıkamalıyız. Bununla ilgili çok fazla reklam görüyorsunuzdur televizyonda. Ya da işte sebzeleri yıkadığımız ya da suyla duruladığımız suyu bir kap, bulaşıkları duruladığımız suyu bir kapta bekleterek, deterjansız suyu bir kapta bekleterek bahçedeki çimlere dökebiliriz. Ne yapabiliriz? Çiçeklerimizi sulayabiliriz. O suyla tabii içinde kimyasal olmayacak. Yani deterjan gibi maddeler olmayacak. Bunların israfını önleriz. Su israf olmazsa ne olur çocuklar? Tarım ürünlerinin sulanma imkanı artar. Barajlardaki elektrik üretimi, yani su fazla oldukça barajlar bize elektrik üretiyor çocuklar. Ve nedir? Yaşayan canlılarımızın neslinin devam etmesini sağlar. Susuz kalmazlar, topraklar kurumaz değil mi çocuklar? Evet, daha sonra elektrik israfı. Elektrik israfı da ülkemizde çokça yapılan bir israf çocuklar. Işıkları boş yere açık bırakmak, haddinden fazla ışık yakmak, ışık kirliliği, gereksiz yere ışık koymak, bunların hepsi elektrik maalesef. Mesela televizyonu açık bırakmak, her gün az az çamaşır atmak, bu kesinlikle bir israftır çocuklar. Az az bulaşık atmak, çamaşırlarımızı ve bulaşıklarımızı annelerimize söyleyelim ki biriktirsinler, biriktirip öyle atsınlar. Mesela ütüyle işimiz bittiğinde hemen kapatmalıyız çünkü ütü oldukça elektrik harcayan bir şey. Mesela sıcak suyumuzu elektrikten çekmektense evimizin çatısında güneş ya da balkonda güneş panelleri koyarak sıcak suyu güneşin enerjisiyle de elde edebiliriz. Evimizin ısısını koruyabiliriz. Klimayı, elektrikli sobayı boş yere yakmamalıyız. İşte ampulleri boşa harcamamalıyız. İşte bunların hepsine küçük küçük dikkat edersek çocuklar gerçekten israf etmemiş oluruz ve hem elektrik faturamız daha az gelir hem de dünyaya faydalı bir harekette bulunuruz. Kağıt israfı maalesef ki birçok arkadaşınızda bunu görüyorum. Kağıtlarını kopartıp kitapları, defterleri, kağıtlardan uçak yapıyorlar ya da kağıtları kesiyorlar, kopartıyorlar, israf ediyorlar. Ne yapmamız lazım çocuklar? Kağıdın üretilmesi için ağaçların kesilmesi gerekiyor. Ağaçlar hem dünyanın akciğerleri hem de Ağaçlar hem dünyanın akciğerleri hem de başka canlılara da yuva. Bize de yuva tabii ki. Çünkü evimizdeki birçok malzeme ağaçtan üretiliyor. İşte ne yapmalıyız? Ağaçların kesilmesini önlemeliyiz. Kağıdı yerinde kullanmalıyız. Geri dönüşüme atmalıyız. Tasarruflu olmalıyız. Mesela bazı bilgilerimizi deftere yazmak yerine tabletiniz, telefonunuz varsa oralara kaydedebilirsiniz. Kağıdın her iki tarafını kullanmalıyız. Boş boş şeyler çizmemeliyiz. Defterlerimizi, kitaplarımızı düzenli kullanmalıyız. Ya da işimiz bittiğinde kitabımızı okuduysak ya da o kitapla işimiz bittiğinde onu gidip geri dönüşüm merkezlerine ya da geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Giysi israfı. Çocuklar, biz köy okulundayız ve köy okuluna çok çok iyi yürekli arkadaşlarınız yardım gönderiyor. Bu ne demek? Ablalarınız, abilerinizin küçülmüş kıyafetleri var ve tertemiz, yırtığı yok, söküğü yok. O abla ve abileriniz o kıyafetleri atmıyorlardı. Ne yapıyorlar? Biz gibi ihtiyaç sahibi, benim öğrencilerim gibi bir ya da ihtiyaç sahibi arkadaşlarınıza oyuncaklarını, kıyafetlerini, ayakkabılarını gönderiyorlar. Bu çok güzel bir uygulama. Ne yapıyoruz? Kendimize küçük gelen kıyafetlerimizi yıkıyoruz, kaldırıyoruz ve ihtiyaç sahibi ya da kullanabilecek arkadaşlarımıza ya da akrabalarımıza, tanıdıklarımıza verebiliriz. Bu oyuncak da olabilir. Artık oyuncak ayıyla oynamıyorsunuz, büyüdünüz. Onu başkasına bunu hediye edebilirsiniz temiz kullanmak şartıyla. Ya da üzerinde kıyafetiniz yırtıldı, söküldü. Sökülen yerlerini kesersiniz. Evinizde yerleri silmek için anneleriniz kullanabilir, camları silmek için kullanabilir. Siz o artık kumaşlardan değişik buluşlar, icatlar, değişik etkinlikler yapabilirsiniz. Lütfen hiçbir şeyi çöpe atmayalım. Kesinlikle yakıp, sobayı yakıp, şöyle yapıp kesinlikle zararlı gazlar üretip de doğaya zarar vermeyelim. Ve en son çocuklar artık ne israfı var? Maalesef günümüzde çocuktan büyüğe bir zaman israfı var. Öğretmenim zaman elle tutulur bir şey değil ki. Nasıl yani? Elektrik, görülen bir şey, kullanılan bir şey, giysi. Zaman kullanıyoruz çocuklar. Ben şu an konuşurken bile bir zaman kullanıyorsunuz. Ama şu an ders dinleyerek bir verimli zaman kullanımı sağlıyorsunuz. Bir israf hareketi olmuyor bu. Ne yapmamız gerekiyor çocuklar? Zamanı planlı ve verimli kullanmamız gerekiyor. Ders çalışacağımız zaman da ders çalışmalıyız. Kitap okuyacağımız zaman da kitap okumalıyız.
Dinleneceğimiz zamanda da dinlenmeliyiz. Ama dinlenme zamanını uzatıp uzatıp bütün zamanları içine alırsanız üzgünüm, siz zamanı israf etmiş oluyorsunuz. Ne yapmamız gerekiyor? Saatlerce televizyonun, tabletin başında, bilgisayarın, telefonun başında geçirmememiz gerekiyor. Her şeyi bir plana koymamız gerekiyor. Her şeyi yapmamız gereken saatte yapmamız gerekiyor. Saatlerce oyun oynamak, uykuya gitme saatini ertelemek. Mesela uyumanız gerekiyor. Eğer uyumazsanız uykusuz kalırsınız, zamanı israf edersiniz ve bedeninizin sağlığını da bozabilirsiniz. Dediğim gibi zamandan tasarruf etmek çok yararlıdır. İşlerimizi çabuk yapmamızı sağlar. Derslerimizi ya da kişisel gelişimimizi arttırmak için bize fayda sağlar. Günlük hayatımızda da bu uygulamayı mutlaka yapmalıyız. Sizin israf etmediğiniz, tasarruf ettiğiniz şeyler neler çocuklar? Örneklerinizi bir deftere yazabilirsiniz. Mesela aşağıda kitapta bir etkinlik var. Diyor ki, biz dünyayı atalarımızdan miras değil, çocuklarımızdan emanet aldık. Bu gerçekten çok önemli bir söz. Burada şunu demek istiyor bence çocuklar. Tabii herkes bunu farklı yorumlayabilir ama ne diyor? Biz bunu geçmişten diyor miras almadık diyor. Bu bize gelen kaynaklar, elektrik, su, zaman. Biz bunu diyor bize kaldığı için verilmedi bize diyor çocuklar. Biz bunları bizden sonra yaşayacak nesillerin emaneti olarak. Emanet nedir? Size güvenilerek verilen bir şeydir ve siz onu korumalısınızdır. Emanet alıyoruz. Zamanı tasarruflu kullanacağız. Giysilerimizi, elektriği, kağıdı, ağaçları hiçbir şey israf etmeyeceğiz. Geçmişten miras değil de gelecek nesillere temiz, sağlıklı, tertemiz, sağlıklı ve güzel bir dünya vereceğiz. Bunu yapmamız için de israfa hayır, bilinçli tüketime evet diyeceğiz çocuklar. Umarım verimli bir video olmuştur. 149 ve 150 herkesin aynı değil kitabı. Bazı okullarda başka kitap var ama ünitenin sonuna geldik çocuklar. Ünite değerlendirme sorularınızı yapmayı unutmayın. İnternette cevapları da var. Kitaplarınızın arkasında da cevapları var. Anne ve babanızdan yardım isteyerek bunları cevaplandırabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları da yorum bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.